Haydi. Arkadaşlar tekrar merhaba. Az evvel köprünün altından, deniz kenarından gösterdiğim ada burası. Bu dere hemen burada köprünün altından denize birleşiyor. Burası yaz gelince güzel yeşerdi. Ama şu ötede bir alanı gördünüz. Buranın otunu ediyorlar teyzeler. Bu duvarın arkasında sokak hayvanlarını besledikleri yerler var. Paletten üçgen yuvalar yapıyorlar. Orada beslemeler yapıyorlar. İki tane ablamız var sağ olsun. Ben de Dogo'ya et kemik aldığım zaman geliyorum, besliyorum onları. O yüzden beni seviyorlar köpekler. Bizim Çayeli'nde asıl yağmurlar yaz geldikten sonra başlar. Gitme oradan, gitme oradan. Orada menfez deliği var arkadaşlar. Oradan çıkıyor yıkamanın oraya, yuvası orada. Merkezi yerlere götürmüyorum Dogo'yu. Oradan indiriyorum dere kenarına, deniz kenarına. Köpeğe günlük ihtiyacını karşılıyorum, yoruyorum.
Ee, köpeklerin o kalabalık baktığım zaman köyden merkeze getirdim. İki ayda aşağıda baktım Dogo'yu başka bir yerde. Orada da çok şikayet olunca sitelerin arasındaydı. Taşıdım buraya. Şurada yuvası var duvarın arkasında arkadaşlar. Şu an iyi. Biraz üniversite öğrencileri şikayet ediyor ama e, zaten köpek zincirli, bağlı. Çifte mapası var, kancası. Çıkma ihtimali yok çok şükür. E, geliyorlar polisler falan, bakıyorlar ki bütün işlemleri yapılmış. Ben de öğrencileri durdurup izah ediyorum arkadaşlar, bu saldırmıyor, duymuyor, bunu sevseniz de sövseniz de sizi duymaz. Şu hortum parçasını da az evvel ben Dogo'ya doğradım. Bir yemedi bir yere. Onu atmıştım. Şimdi nasip oldu. Gel kızım bakayım. Al kızım. Al al, al kaç, al kaç, bu sarı gelmesin. Sarı. Kızım. Al git, al git. Bunlarla şimdi köpeklerle Dogo'yu bağlamaya gittiğim zaman bunlara da vereceğim. Çünkü kısım kısım başka başka karşı veri yerlerde topluca köpekler var. Kasaptan bugün tam bir inek ciğeri aldım. Köpeğin orada doğradım onu. Biraz da yoruldum zaten. Aldım götürdüm, yavrulu bir anne vardı, ona verdim. Jumbo. Sardogo altı buçuk yaşında oldu arkadaşlar. Kasım'ın yirmisinde, on beş ile yirmisi arası, tam o ara net değil doğum günü. beş gün içerisinde yedi yaşını dolduracak. Allah ömrünü uzun etsin. Acısını göstermesin bana. Bütün bedeller Dogo için. Hadi hadi. Oradan bakma bana, gel. Gelmiyorum peşine. Kolluyor beni. Peşime geliyor mu diye. Bakıyor ki gelmiyorum, ondan sonra durdum mu duruyor. Geri dönersemse tekrar peşime geliyor. Soruyorlar bana ki yani nasıl anlaşıyorsun duymayan köpekle?
Aynısını izah ediyorum. Hani peşinden gittiğimi görünce devam ediyor. Durdum mu duruyor. Geri döndüğümde geri geliyor. Zaten yere çömeldiğim zaman elimde zincirle geliyor, bağlıyorum onu. Bu insanların kalabalığın olduğu yerde zincirsiz zaten gezdirmiyorum. Zaten bir saldırganlığı da yok ama işte kimseye anlatamazsın. Bir de kulakları kesik gördüler mi? O pitbull. Köpekten anlamayan dogoya da pitbull diyor. Başka köpek de pitbull diyor arkadaşlar. Şimdi beni böyle bazı görenler hiç işin gücün yok mu diyorlar. Yağmur, çamur, köpeklerle dere kenarında, deniz kenarında. Biz bu işe çocukken hasta olmuştuk zaten. Doğuştan gelen. Oy ağzını seveyim kızım, ağzını. Bırak sen. Bizim beyefendi artık sessiz oldu yemekte. Gerçi önünde bıraktığım zaman ertesi gelişimde bir bakıyorum önünde hiçbir şey yok ama ilk etapta seçiyor, yemiyor. Tavuğa bayılıyor ama beyaz ciğer olsun. Bir de beyaz ciğerin peşine bazen dalak alıyorum ek olarak. Dalağı zaten hiç sinemede hemen yutuyor. Yürü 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 hadi. Geçen bu bahsettiğim köpekleri yemleyen ablalardan biri dedi, bizde de bir tanıdık birinde dogo var. Ona da yeşil alerji ediyor dedi yani. Çimenlerde, otlarda gezdiği zaman ben dogoda hiç fark etmedim. Siz kendi dogolarınızda fark ettiniz mi yeşilin alerji ettiğini? Benim köpeğime bir çiğ olarak tavuğu biraz fazla verdiğim zaman kızarıklar oluyor. Oy maşallah seni seveyim ya. Aferin oğlum. Yani bilmiyorum sizde de mi oluyor, oluyor mu? Köpeğin böyle hareketlendiği zaman var ya, çok hoşuma gidiyor. Bir yerden bir yere zıplıyor. Ee, bana tavsiye ettiler üç tane krem. Şu an isimleri aklımda değil de. Bir tanesi zannediyorum Teramesin. Yanlış olmayayım. Üçünü birbirine bulaç ediyorum. Bir tane de alerji hapı var. Bunların dördünü de eczaneden aldım. E, alerji hapını bir tanesini karıştırıyorum yemeğine, yediriyorum. Kremlerini de sürüyorum. Bayağı geçti. Zaten bir süre oldu o. Şu an tekrarlamadı. Tekrarlarsa aynı şekilde süreceğim. İlaçları, kremleri duruyor.
Bu arada arkadaşlar sırılsıklam oldum. Ben bu işten zevk alıyorum. Kızım, sarı kız. Bu ufağın kardeşleri var, aynı batım. Hiç zaten kardeşi demezsiniz. Bu biraz bücür kalmış. Bir bakayım videoyu kapatmazsam eğer şu duvarı döndüğüm zaman orada bir dişi köpek var. İki tane yavrusu var. Bir tanesinin ayağı zannediyorum raşitizm olmuş. Da yan kaynamış. Bir tanesinin gözüne bir şey olmuş. Ona ilaç sürdüler bayağı. Annelerinin de yeni ayağı ezildi. Burası yol kenarı. Ee, burada kadınların beslediğini, yani köpeklere sahip çıktıklarını gören yavrulanmış köpekleri, yani bakmadıkları köpekleri getiriyorlar, bırakıyorlar buralara. Nasıl olsa birileri bakıyor diye ama onların da işi gücü yok, uğraşıyorlar köpeklerle. Yani buralar yol kenarları, köpekler ziyan oluyor. Bir de burada imkanlar sınırlı. Yani belediye veterinerleri çok kapsamlı değil. Herkes de böyle bilinçli değil. Aslında arabaların sigortası bildiğim kadarıyla hani köpek kazalarında masrafı karşılıyor ama kimsenin uğraşmaya ne takadı var, ne de bilinci, ne de merhameti. Ama gene merhametli insanlar var sağ olsunlar. İyi ki varlar dediğimiz insanlar ülkenin her bir yerinde var. Artık ama tabii denk gelmek zorlaştı. Hadi. Normalde bunlar bu çimliklere falan gelmezler. Ben böyle peşime taka taka alıştırdım. O sarı az evvel orada fare yavrusunu bir şey buldu. Hadi kızım. Hadi. Aferin oğlum.
Madem videoyu kapatmadım, buradan onların yanına da gidelim. Burası eski şantiye alanı arkadaşlar. Buralara moloz malzemeleri falan döküyorlar. Şurada şöyle bir tel örgü yeri var. Bir zaman barınak diye yaptılar orayı, kafes. Ne üstünü örttüler ne bir şey. Böyle de kaldı. Şimdi zaten oraya köpek koymuyorlar. Hadi. Hadi kızım gel. Aa, bakın arkadaşlar bunun ayağı yan kaynamış. Bilmiyorum halen daha e, ilaç tedavisiyle falan düzelir mi bilmiyorum ama bu da anneleri. Hayır kızım hayır. Anneleri de bu yavrular en az iki buçuk üç aydır. Hayır kızım. Şşt. Bu yavrular hepten küçüktü yani. Burada büyüdüler. Çok da yavru vardı, en az on tane. Aldılar. Bazıları öldü. İşte bunların işte burada kalanların bir tanesi gözü sorunlu. Birinde ayağı bu şekilde. Gel kızım. Gel kızım gel. Bu arkadaki arkadakinin tayfası da şu yolun arkasında bir çimlik daha var arkadaşlar. Orada takılıyorlar genelde. Görüyorsunuz burası otoyol. Sıkıntı oluyor buralarda ama. Kızım ciğeri yedin mi? Şşt, sakın ha, sakın ha kızım. Bu anne yavrular daha sütteyken bayağı huysuzdu ama. Kızım bak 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 bak. Sonra onu da kısırlaştılar, biraz sakinleşti. Şu sıra ayağı ezilmiş. Yine huysuzlaşmaya başladı biraz. Bak arkadaşlar bunların ikisi de kısır. Dogo da kısır, dişi de kısır ama gene birbirlerine kur yapmaya çalışıyorlar. Daha doğrusu Dogo uğraşıyor onunla da. Gel bakayım gel. Şunu arkadaşlar sol sol gözü şey. Ne yaptın? Ciğeri yedin mi? Nereye gömdün? Şşt, hayır kızım, hayır hayır. Az evvel orada yedi ciğeri. Şimdi orayı kokladı diye ona diş çıkarıyor. Az evvel Dogo'ya da bir diş çıkardı. Zannedersiniz kurt. Kızım sakin ol bakayım. Yediniz mi ciğeri? Oo, buraya güzel battaniye eylemişler. Ay seni seveyim ya. Kızım.
Genelde bu kumun üstüne çıkıyorlar arkadaşlar. Daha da çok köpek var da şu an yağmurlu diye herkes kendini gömmüş. Şurada kamyonun altında bir tane var arkadaşlar. Bilmem kameradan görebiliyor musunuz? Sarı kamyonun kasasının altında. Neyse vesilesi şimdi biz olmayalım, birden atlar yola. Bu arkadaki küçüğün aynı zamanda Doğan kardeşi, anne baba bir. Baba ayrı olabilir ama annesi bir. Gel Sarı gel. Allah Allah. Heh. Şimdi nasıl anlaşıyorsunuz? Dur, tuvaleti bir bitsin. Gel oğlum bakayım. Duymuyor da işte biz gayri ihtiyarı. Gel evladım, seni seveyim gel. Gel bir gel. Gel hadi. Bak. Gel size yemek vereceğim gelin. Sarı. Şimdi orada iki tane dişi var. O sarı da dişi arkadaşlar. Buradakiler yavrular da zannediyorum hepsi dişi. Gel bakayım oğlum. Dur bir. Kamerayı kapatmayacağım ha. Hadi. Ben bisikletle geliyorum. Biz bekle, ayağını düzelt. Heh. Bak. Dönüşte. Gel kızım sen gel. Gelin bir tanesi peşime, yuvanın orada vereyim size. Bugün güzel ıslandık.
Gel. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.